Selamünaleyküm. God damn. Yanlışlıkla. Ya girişi yapamadım oğlum. <laughs> Onun için ağlıyorum bak. Neyse bir daha üç iki bir. Selamünaleyküm. Ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Oh, çok iyi. <laughs> Em, ben e, ne diyecektim lan? Ne diyeceğimi unuttum oğlum. Ne diyecektim ben? Aa, benim erkeklerim. Aa, neyse. Benim hani bir tane yedek hesabım var diye orada P U B G atacağım demiştim. Atamadım. Atamıyorum hatta. Nasıl atamıyorum? Ben e, bir tane oyun Discord'u indirmek için hatta indirmiştim. Hesabıma giremedim. <laughs> Çok sade. Neyse. Hesabıma ya aynen ben Discord yükledim. Ay Snapchat miydi lan? Herhalde ikisinden biri. Onu yüklemek istemiştim. İndiremedim. Ondan sonra P U B G'yi sildim. Bayağı şeyleri silmem gerekti uygulama. Ondan sonra gittim P U B G'yi sildim. Geri yüklediğimde hesabıma giremiyorum. Onun yerine aklıma geldi ki şey geldi. Minecraft videoları atayım. Hardcore. Öyle. Hardcore da hardcore şey bir on yedi sürümü. Hardcore açamıyorum ben orada. Nasıl açıldığını bilmiyorum hatta. Ondan sonra aa, kapı çalıyor lan kime? Neyse umurumda değil. Sü. Neyse. Hardcore açamıyorum. Survivor. Oğlum. Survivor. Survivor oynuyorum. Ama bir kere. Bir kere ölme şansım var. Bir kere ölme şansım. <laughs> Bir kere öldüm mü oyun, oyunu sileceğim yani ben. Öyle. Sadece envanteri koru açacağım o kadar. Ölürsem falan. Hatta iki kere ölme hakkım olsun. Bence de o da iyi. İki kere ölebilirim. <clears throat> Yani şu an e, profil fotoğrafı arıyorum. Bir tane üstte görmüştüm, çok güzel. Bak şu çok güzel. Bir tane daha vardı. Bu da güzeldi. Kedoş. İki. Bu da çok güzel ama. Bakalım. Anime kızı gerçektir. <laughs> Dur bir dakika. Anime kızları. Anime kızları. <laughs> Oy oy. Oh my god. Anime kız dedik erkek çıktı. <laughs> Abi benim bir kere bir kere em, eskiden şeydi.
Oy oy. Yomakada sayo. Boncuk dur. Bakugo. Katsuki. Toga-chan. Neyse, <laughs> elime bağlamıyorum. Aga be, Demon Slayer izleyemiyorum artık. <laughs> Neyse. Bu kim? Hı. Anneme. Ne oluyor lan? Dur. Yuri Aya. Yuri Ayato. Çok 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 güzel. Bu game. <laughs> Evet, tabii ki de. Sıçsın. Yuri Ayato mu koyayım yoksa şey mi koyayım? Bu Boncuk dur. Sus. Bak evden kedimi getireyim, seni yedirtirim. <laughs> Çok iyi tehdit ediyorum kediyi ya. Ay hastayım bir de video atamıyorum. Dabi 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 dabi. Dabi olsun dabi olsun dabi olsun dabi olsun. Of aga çok güzel. Dabi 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 chan. Lan tö. Aslında ben bunu Shigari Shigari neydi lan? Adını unuttum işte. Shigariki ile shipliyorum. Çok güzel. Çok, ikisi de çok iyi shipleniyor. <clears throat> Zıgı zıgı zıgı. Aa, yüzüm. Buraları kesinlikle keseceğim. Dabi. Aga bu kadar mı geliyorsunuz ya? Belki sonradan kendimi yaparım. <laughs> Öyle olur. Hangi bir o beni. O da kendi hesabı. <laughs> Mük. Bu da çok güzel. Neyse. Dediğim gibi Minecraft videoları atacağım. O Am- Amelia. Amelia. <laughs> Oradan e, linkini hem açıklama kısmına hem de yorumlara koyacağım. İsterseniz abone olun, isterseniz abone olmayın. Sizi soru ay zorunlu tutmuyorum. Yani silah silah dayayıp kafanıza şunu yapmıyorum. Amelia denen yedek hesabıma direkt abone olsun yoksa seni öldürürüm demiyorum yani. Zorunlu değildir yani. İstediğiniz gibi abone olun, abone olmayın. Yani sizin kararınız. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.